Sen de mi vardın? Cevap ver, cevap. Konuş. Cevap ver, yüzüme bak. Yüzüme bak ha. Konuş, hayır de. Cevap ver. Cevap ver, en azından bu kadarını borçlusun bana. Yüzüme bak. Yüzüme bak, cevap ver. Bakma bana öyle, konuş. Konuş, konuş. Nasıl kıydın bana? Beni nasıl yaktın? Hayır. Beni neden yaktın? Dokunma! Sen bu pisliği nasıl yaptın? Nasıl? Delireceğim, delireceğim. Mantıklı bir şey söyle ne olursun, delireceğim. Bakma bana, defol. Defol. Defol git aklımdan, ruhumdan, kalbimden, hayatımdan çık git. Ömrün boyunca da bu anı unutma. Dilerim tek bir gün bile mutlu olmazsın. Defol. Defol, sür şu arabayı, defol.
Kimse bulamaz kaybım.